Hepinize selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Umarım iyisinizdir.
Bugün sizlerle beraber bunu açacağız.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar, sarısı benim, mavisi Yusuf'un.
Ve sarı yerinin mavisi şey.
Benim
Şu an daha yeni A V M'den geldik.
gelmedik. Bir şu anda otoparkın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz açmaya. Şuradan Yusuf açma yeri bırakmışlardır inşallah.
Açmayı da bırakmış ya bak.
Evet.
Durdum.
Evet arkadaşlar, açtık. Yusuf daha bir şey alamıyorsun.
Oğlum yapışkan.
Aa, yapışmış buna, bir dakika.
Abi yani.
Şöyle. Heh.
Aha arkadaşlar çıktı.
Sarıyı bana ver. Ver ben tutayım onu.
Benimki şu an bu. Yapışıyor mu lan bu?
Ben de kendinkimi açayım arkadaşlar. Yusuf kendinkiyle oynarken o sırada ben. Kara geceler <laughs> ve titreyen.
Hadi arkadaşlar izlediğiniz için hoşça yaptı olmazsanız zaman gelmez. Sizi seviyorsunuz. Hoşçakalın, bay bay. Yana devamı gelmeyecek. Hadi bay bay.